Hayatının damla damla akışını izle.
Şimdi bak, Lucian'ın güçlü olmasının sebebi ne? E'ye bastım, plante tak tak vurdum. Anlaştık mı? W'ye bastım, tak tak plante vurdum.
Rüzgar ürpertiyor.
Ama şimdi build'in nasıl bir şey yapsak bilmiyorum. Şimdi tahsildar güzel. Direkt tahsildar bile rushlayabiliriz aslında sanki. Deneme açısından. Kararma yani buraya mantıklı olan şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Bir tık eşyanın.
Ölümün bile etki kalıyor.
Bak Kaysaroğlu bizden daha güçlü bence. Buradalar.
Bana iblis diyorlar.
Dur dur, sakla sakla, öyle kullanma.
Haklılar.
Senin E skill'in bana damage buff'ı veriyor, unutma. EW. Ama hemen atma. Savaşırken atarsın. Öyle değil lan, öyle <laughs> değil. Sakla onu. Boşluğa atma yani. Ben dalarken adamları.
Ve peşinden ölüm geldi.
Go. Buff'la. Go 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 go. Kaysa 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 kaysa.
Yalnızca attığını bulmak.
Ananın ki. Kime vurdum? Okay. Okay. Boom. Ne alıyoruz? Çalışma bir top fırlatarak gir. Yeteneklerin rakipleri işaretler. Boş. %20 kritik ihtimali ve %30 can çalma. Yetenekli isabet etkilerini uygular ve bir saniye bekleme süresi. İsabet etkilerini uygular derken mesela ben mantıksız mantıksız. Hocam herhalde bu ya. Hocam bu da çok boş ki. Kritik vuruşlarının %30 can kazan. Bir şey diyeceğim. Şimdi benim ultim kritik vuruş yapabiliyor mu? Aa.
Beni kendimden başka kimse affedemez.
Bunlar kim? Jinx Kennen. Oh shit.
Her
Dodge. Of, damage'ı gördünüz mü benim chat? Damage'a bak benim, bak bak.
çantada
Flash'a gerek var mıydı bilmiyorum da atasım geldi. Damage'a bak benim. Hop. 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 Bonk.
yakınlarına
Aksiyon akımı alacağız zaten, alacağız. Aksiyon akımı ultimizi güçlendiriyor. Şimdi tahsildardır vesairedir. Bunların şeyini yapacağız. Böyle bir komp yapacağız. Dominik bir Serilda mı bilmiyorum ama. Zeke alacaksınız. Zeke. Direkt Zeke'ye tıkla. Zeke'nin ahengine tıkla. Bir de bu İmparator çalışıyor mu sende? Ne diyor? Yavaşlatan hareket hızı bırakan. Boş. Hayır, onu alma. Zeke al. Buradanlık al. Ne o? Akan su al. Bir de Şurelya al. Ürperti alalım. Bu bayağı güzel bir eşya. Duvarların içinden geçebiliyoruz. Lazım olacak bize. Aynen Zeke, buradanlık, akan su, Şurelya. Aynen aynen.
Karanlık beni damgalamaya çalıştı. Tutmadı.
O bunları nasıl keseceğiz lan? Bunlar korkunç lan bunlar. Kayıtlarız ya. Dodge.
Her gün yeni bir kahraman.
Ulti. Okey. Oğlum ultiyi boşa attın.
Ama anla.
Ayakkabı. Duvarların içinden. W. Plant. Plant'e vuramıyorum. Plant'e vuramadım. Önüne geçti. Gel yukarıdakini alalım. Q. Auto attack. W. Ulti. Nice. Selam İlayda. Selam selam. Hoş geldiniz. Şimdi mitik eşya olarak ne alsak bilmiyorum ya. Direkt tahsildar mı alsam acaba ya? Ebedi kılıç mı alsak acaba? Kritik vuruş hasarı. Kritik vuruş hasarının fazla olması bizim işimize gelir. Can çalıyoruz kritik vurduğumuz zaman. Ama yani ebedi kılıç ne kadar mantıklı bir eşya ki burada. Ultimiz kritik vurabiliyor mu? Kritik vuruş ihtimali %23 kadar ekran miktarı artar diyor. He. Tahsildar alayım ben önce, sonra bakarız. Sonra aksiyon akımı alalım. Mitik eşya almayacağım bu arada. Mitik eşya almayacağım şu anlık.
Gölgem huzursuzlanıyor.
Tahsildar aksiyon akımı yapacağım. Sonra Seril de yapacağım. Sonra en son mitik eşya düşünürüz. Ulti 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 ulti.
Ah, CC yedim ya yine.
Sorun şarkısı hala kulağımda.
Aa, çok geç geldi ya. Selam sana, hoş geldin. Kenan flash attığı anda R'ye basman lazım, unutma bir dahakine. Yine aynı şey yapacaklar da. Senin ultin CC siliyor, unutma. Ya bir şey olmaz, ping var zaten normal de. Bir dahakine hazırlıklı olalım, bir şey olmaz. Zeki bağladı mı bana? Zeki bağlamadı mı bana? Hareketsiz bıraktıktan sonra 8 saniye sonra saldırı isabetli tekle.
Öldürebileceğini
Bu ne? Okyanus ruhu geç boş. Dördüncü saldırı. Bu güzel. Lucian oynuyoruz ve düşünsenize E'ye bastık.
Keşke ruhumu kopardım.
Auto atak W, auto atak tak dördüncü vuruş.
Ama yine de savaş.
Hop bir daha dördüncü vuruş. Tak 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 tak. Mantıklı bayağı Lucian'a. Yo, izleyicim ya. 20 Temmuz'da gelecek. Benim bu...
İyi biri sayılmam ama elimden gelen bu.
Aa, bende hayalet şeyi vardı değil mi? Oha, yakın bile değil. Yakın bile değil yani. Ağzımızın orta yerine sıçtılar yani. Canları inmedi bile adamların. Olacak burada.
Yollarda kanun olmaz.
Teşekkür ederim takip için. 19 Temmuz'a kadar giremezsin. Rank'te sıfırlandı ya.
Sorun çıkaranları hırpalamaktan çekinmem.
Helal sana be, ne güzel kayıtladın. Nice. Nice.
Nalları diktim.
Serilda. Ben mitik eşya bilmiyorum ne alsam ki yani. Herhalde kararma ya. Zırh delme veriyor. En mantıklısı bu gibi. Zırh delme verdiği için ultiyle taktuk taktuk.
Şeytan azapta gerek.
La. La oğlum adam bizim tarafa gir la. <laughs>
Batı haydutları kadar acımasız.
Bak yine aynı hareketi yapacaklar. Yanımda dur. What the heck? <laughs>
Mahşer yaklaşıyor.
Gel gel. Hayır. Oha! Anasının. Ne yaptı adam bana? Backrooms'a düştüm chat. Onunu. Ama haksızlık ya. Haksızlık ya. Ne yaptı oğlum adam bana? İki kere ulti atmak mı? Bir Lucian ultisi mi? İki Lucian ultisi mi? <laughs> Öleceğiz ama bu maç bitince.
Ne ekersen onu biçersin.
Eyvah! Sıçtık bu arada bunlara karşı.
Uçsuz bucaksız genişliklerde canavar avlamak.
Bir Lucian ultisi mi? İki Lucian ultisi mi? <laughs>
Birlikte daha güçlüyüz.
Dur dur, bir fikrim var. Ne alacağım? Ne alacağım? Ultimin hasarını karama. Bana E vermen lazım. Bak bana E ver, öyle ulti atayım, tamam mı? Bana E'ye bas yani. Korkma E'ye basmaktan. Az önce bilmiyorum şey atarken, Lulu'yu atarken verdim mi de. Ver yani. Yok yok, zırh delme lazım bize. Ultiyle tek atacağız ya.
Gördüm seni.
Spamle E ya üstüme. Sıkıntı yok aynen. W'ye de basabilirsin. Abi Kindred ya. Şey Kindred demişim, Kenan. Kenan tek atıyor. Ne yapacağız Kenan'e? Kimle oynuyoruz? Aha baş başa kaldık. Aa Şibal. Şibal.
Lanetlilerin en kötü tarafı mezarda durmamaları.
Hadi yapabiliriz. Let's go. Let's go.
Kaderin zaten yazıldıysa Sen onu
Öldü. Halledebiliriz bunu.
Şeytanın hakkı şeytana.
Hay ağzına sıçayım senin. Bar. Başka bu ne? Kaybol'u da kullanmamız yok mu? Yok ya. Ghost iyi gibi. Kaybol iyi olabilir ama görünmez yapıyor bizi. Görünmez girip böyle tarasam ya adamları. Brre brre. Bu iyi ama ya, küçültme ışını güzel.
Tanıdığın şeytana çek.
Brre.
Bu dünyada iyi olmak zor ama elimden geleni yapıyorum.
Brre. Rre. Re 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 brre. <laughs> Şapka ver bana, şapka.
Canına mı?
Kazanabiliriz, kazanabiliriz. Come on. Son maç. Ah, Canon'lık map geldi ya. Direkt şey yapacak.
Şeytanın ateşlediği gözlerini hiç unutma.
Flash atacak kafamıza. Ah. Ver ver bana ver. Ulti alacağım.
Of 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 of. İnanılmaz, inanılmaz. O vision'ı adeta adeta nasıl kullandı o vision'ı.